Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. İslam'ın son kalesi Anadolu kuşatma altındadır. Düveli Muazzama dört bir koldan girmiştir vatanın her bir köşesine. Yüzyıllardır cihana adalet getiren bir devlet türlü türlü oyunlarla diz çökmüştür. Düşman çetindir, düşman hain. Ama bilmedikleri bir şey vardır. Binlerce yıldır esaret bilmeyen bir millet, vatanı için, dini mübin İslam için, özgürlük için kadını, erkeği, yaşlısı, çocuğu ile baş kaldırmaktadır. Memleketin her yerinde yanmaya başlayan ateş, Şerife bacının gönlünde de yanmaya başlamıştır artık. Soğuktu dışarısı. Kış bastırmak üzereydi. Şerife bacı eliyle sildi camın pusunu. Ne çok gözledim yolunu dedi eşini anımsarken. Ne çok hayal ettim uzaklardan gelişini. Sen şehadete yürüdün, bizse garip kaldık buralarda diyebildi. Gözlerinden dökülen yaşlar kucağındaki küçük Elif'in yüzüne damlıyordu. Son kez evini dolaştı. Erinden kalan hatıralara son kez baktı. Belki de kavuşmak vardır seninle bu yolun sonunda diye geçirdi içinden. Sanki şahitlerden yazılacağını bilircesine. Elif'ini sırtına sardıktan sonra haydi bismillah diyerek kağnısıyla İnebolu'ya doğru yol almaya başladı. Mutluydu Şerife bacı. İnebolu'dan aldığı cephanelikleri Kastamonu'ya götürecek, oradan da tüm Anadolu'ya dağıtılacaktı. Vatan kurtulacaktı. Yüklendiği mühimmatları namus sayarak yola revan oldu Şerife bacı. Uzaktan Küre dağlarına baktı. Şurayı bir açsam dedi, gerisi artık kolay. Yol çetindi. Uzaktan kara bulutların gelişini gördü, adımlarını hızlandırmak istese de kağnıya bağlı öküzler gitmiyordu bir türlü. Bir kar tanesini yüzünde hissetti. Eyvah dedi, korktu. Komutan mühimmat ıslanmasın diye, sakın ıslatma diye sıkı sıkı tembih etmişti. Hemen yanına getirdiği battaniyeyi kağnının üzerine örttü. Kar hızlanıyor, Şerife bacı yavaşlıyordu. Tüm köylülerin gerisinde kalmıştı. Bir anda durdu kağnısı. Kara öküzü soğuğa dayana, dayanamamış, oracıkta devrilivermişti. Tek öküzle yoluna devam etmek zorunda kaldı. Bir anda aklına kızı Elif geldi. Saatlerdir sesi çıkmıyordu. Elini yüzünü yokladı şöyle. Şükür yaşıyor dedi. Hemen battaniyenin altına, mühimmatların arasına koydu Elif'i, daha fazla üşümesin diye.
Yol zorlaşıyor, Şerife bacının takati bitiyordu. Battaniyenin üzerinin karla kaplandığını gördü. Komutanın sözleri geliverdi hemen aklına. Battaniyenin karını temizledi. Sonra kızının ve mühimmatların üzerine kendisini set yaptı. Örttü kendisini hepsinin üstüne. En üzerlerine de battaniyeyi örttü. Allah'ım, ben, kızım ve mühimmatlar sema, sana emanettir ya Rabbi diyerek dua etti. Sabah erken saatlerde Kastamonu kışlası çevresinde devriye gezen askerler, üzeri karla kaplı bir kağnıdan bebek ağlama sesi duydular. Hemen komutanlarına haber verdiler. Komutan battaniyeyi usulca kaldırdığında ıslanmamış mühimmatları, ağlayan Elif bebeği ve yüzünde teslimiyetin huzuru ile şehadete yürüyen Şerife bacıyı gördüler. Bebek ağlıyordu, Mehmetçik ağlıyordu, komutan ağlıyordu. Ruhları şad, makamları cennet olsun inşallah.